Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kabe'yi seyretmek de sevap. Karşımızda altın oluk var. Tam Türkiye'nin tam karşısında. Kabe-i Muazzama yeryüzüne yapılmış ilk evdir. Hz. Adem Aleyhisselam'la Havva anamız cennette indirildiğinde zaman yeryüzünde hiçbir yerleşim yeri yoktu. Ama Kabe-i Muazzama'nın yeri belliydi. Yerini, Kabe'nin yerini Cenab-ı Allah Hazreti Adem Aleyhisselam'a bildirdi. Ve meleklerle birlikte inşaatını yapıp tamamladı. İlk kurulan ev, yeryüzündeki ilk kurulan ev, yeryüzünde insanlar için konulmuş olan ilk ev Mekke olandır. Alemlere bereket ve hidayet kaynağıdır. Ali İmran'da da geçiyor bu. Zamanla Nuh tufanında yıkıldı Kabe-i Şerif. Sonra İbrahim Aleyhisselam, İslam Aleyhisselam emriyle tekrar aynı temel üzerine inşa ettirdi. Kabe'nin Mescid-i Haram'ın tam ortasında bulunan duvar uzunlukları 11-12 metre arasında değişen 13 metre yüksekliğinde Kabe-i Muazzam. Her sene de yenilen bir örtü var. Bu örtüyle de, siyah bir örtüyle de örtülür. Her hac mevsiminde bu siyah örtü yenilenir. Doğu köşesine, bura kuzey köşesi, doğu köşesine Rükn-i Hacerül Esved, yani Hacer taşının, Hacerül Esved taşının bulunduğu yer, Hacer Esved tarafı doğu köşesi. Nerede? Bu ışık neredeydi? Hacer Esved'i gösteren ışık vardı. Onun doğu köşesi deniyor. Güney köşesine Rükn-i Yemani, batı köşesine Rükn-i Şami, kuzey köşesine de Rükn-i Iraki deniyor. Kabe'nin olduğu yerin 7 kat altı ve 7 kat üstü Kabe'dir. Kabe'nin yukarıya doğru duvar yüksekliğini bittiği yerde Kabe'nin duvarının zemin kısmında Kabe bitmez yani. Burada bitmez. Daha yukarıda çıksan, uçağına da çıksan Kabe'yi tavaf etmiş olursun yani. Daha en yukarıda çıksan tavaf. Beytül Mamur da var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim beyte gelir, kadına yaklaşmaz, fısk işlemezse o kimse anasından doğduğu gibi döner diyor. Buraya gelen edebine muhafaza ederse, ahlakına fısık etmezse, ortalığı karışmazsa anasından doğduğu gibi döner. Sema kapıların arandığı ve duaların kabul edildiği dört zaman var diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar müminlerin Allah yolunda düşmanla karşılaştıkları an, Yağmur yağdığı an, namaz kıldığı an ve Kabe görüldüğü zamandır. Bunda Cenab-ı Allah bütün müminlerin duasını kabul ediyor. Allah bu ev için Allah bu ev için her gün 120 rahmet indiriyor. Bunun 60'ı tavaf edenlere, 40'ı namaz kılanlara, 20'si de Kabe-i Muazzama'ya bakanlar için. Kabe'yi tavaf ederken çok dikkatli olmak lazım. Çünkü birçok peygamberler burada meftun bulunuyor, yatıyor. İsmail Aleyhisselam da buradadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Kabe'yi çok severdi. Önceleri kıble mescidi Aksa'ydı. Mekke'de iken Rukn-i Yemani ile Hacer-i Esved arasında namaz kılardı. O zaman hem Kabe'ye hem de <clears throat> Mescid-i Aksa'ya yönelmiş olurdu. Tavaf çok faziletli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Beytullah etrafında tavaf namaz gibidir. Ancak bunda konuşabiliriz. Yani tavaf esnasında konuşuruz. Öyleyse kim tavaf arasında konuşursa sadece de ama hayırla konuşsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki tavaf sırasında az kelam edin. Zira sizler namazdasınız. İbn Abbas radıyallahu anh diyor, Beyti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki beyti kim 50 defa tavaf ederse günahlarından çıkar ve tıpkı annesinden doğduğu gündeki gibi olur. Şuayb bin radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Kim şu Beytullah'a bir hafta boyu tavaf eder ve sayarsa bir köle azat etmek gibidir. Kişi tavaf için bir ayağını koyup diğerini kaldırdıkça her adımın sebebiyle Allah da onun bir hatasını siler ve bir sevap yazar. Kabe insanlar ve melekler arasında müşterektir. Kabe'ye her sene belirlenmiş sayıda insan ve melekler tavaf eder. İnsanlardan tavaf edenlerin sayısı az olursa Cenab-ı Allah o sayıyı meleklerle tamamlıyor. Allah'ım Ya Rabbi, Allah'ım hac yapanı ve haccın bağışlanmasını dilediği kişiyi bağışla. Amin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle dua etmiş. Bize de bu duayı amin demek düşer. Hac veya umreye gelen kişilerden dua almak ve dualarına kendisini ortak etmesi için ricada bulunmak sünnettir. Evet, nitekim umre yapan için izin isteyen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Hazreti Ömer radıyallahu anh Resul-i Ekrem kardeşim duanda bana da yer ver, ayırır mısın demiştir Hazreti Ömer'e. Kardeşciğim bizi de duanda unutma demiş Hazreti Ömer radıyallahu anh. Hazreti Ömer de diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir isteği olunca diyor bana dünya verirse bu kadar sevinmez, bu kadar mutlu olmazdım diyor. Emin belde, bu beldeler emin beldede güvenilirdir.
Müstesna yeri oraya giren emniyetli olur. Ali İmran suresi. Hani İbrahim demişti ki Rabbim bu şehri güvenilir kıl. Yüce Allah'ın evim, yani İbrahim Aleyhisselam duası, evimi şehri kıl diyor. Eve gerçekten de binlerce kişi geziyor, kimse kimseye zarar vermeden geliyor. <clears throat> İbrahim ve İsmail'e şöyle emrettik diyor. Tavaf edenler, kendi ibadeti verenler, rükû ve secde edenler için evimi, Kabe'yi tertemiz tutun. Bakara suresinde geçiyor. Şüphesiz Peygamber Cenab-ı Allah buyuruyor ki Ali İmran'da, şüphesiz alemlere bereket ve hidayet kaynağı olarak insanlar için kurulan ilk ev Mekke-i Kabe'dir. Orada apaçık nişanı İbrahim'in makamı vardır. Oraya girenler emniyet olur. Yoluna gücü yetenler ve evi hac etmesi insanlar üzerinde bir haktır. Kim inkar ederse bilmelidir ki Allah'ın bütün alemi müstahakıdır. Mekke-i Mükerreme'yi, Medine-i Münevvere'de yaşayanlara karşı saygılı davranmak lazım. Ziyaret edeplerine, çünkü onlar Kabe Muazzam ve Ravza-i Mutahhara'nın komşularıdır. Alışveriş yaparken bile yumuşak olmak lazım. Elinize kaldığı yumuşak, kırıcı sözle bulunmamak lazım. Özellikle irfan almak lazım. Evet. Harem-i Şerif'e gelenler Cenab-ı Allah'ın misafirleridir. Oraya gelen hürmetin bir gereğidir. Çünkü Allah her kime Kabe nasip olsa hüda ona rahmet eder. Her kişi sevdiğim hanesine davet eder. Evet. Cenab-ı Allah sevdiği kişileri de buraya davet ediyor. Allah'ın kullarına her zaman güzel davranmalı. Allah'ın misafirleri olduğu için onlar Allah'ın misafirleri. Biz de Allah'ın misafiriz inşallah. Cenab-ı Allah buyuruyor. Kırıcı sözde bulunmamak lazım. Evet, haçta günaha kavga etmek yoktur. Sabır olacaksın. Kimseye karışmadan edebinle gidip geleceksin. Evet. Allah razı olsun. Allah rızası için. Ya Rabbi, Rahman Rahim versin. Şu anda bütün Müslümanlara, bütün yakınları istediklerini Ya Rabbi hayırlı duanı kabul eyle. Resulullah'a komşu eyle Ya Rabbi. Meclisinde bulunmayı, cemaati izlemeyi nasip eyle Ya Rabbi. Bütün ümmet dertlerine derman eyle. Amin. Ya Rabbi sevdiklerime, sevenlere de Allah'ım buraya gelmeyi nasip ve müyesser. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.